Vın vın vın. Herkes nerede? Hadi dolaşmaya gidelim. İşte biz buradayız. Vın vın. Bip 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 bip. Uuu. Hey hey, bekleyin. Nereye gidiyorsunuz? Vın vın. Bip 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 bip. Uuu. Vın vın. Aa. Ey dur dur. Oo, teşekkür ederim. Bir şey değil. Vın hey hey. Ben dolaşmaktan sıkıldım. Ben de sıkıldım.
Selam arabalar. Nasılsınız? Bakın bende ne var? Bu bir havuz.
Wow. Havuz.
Hadi hep beraber oynayalım.
Oo, zıp zıp zıp. Alisa, bunun havası inmiş.
Ben havuzu şimdi şişireceğim. Ve şimdi başlayalım. Evet, şişirdim.
Oo, yaşasın. Oo, oley. Lay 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 lay. Uuu, yuhu.
Oh, çocuklar, ben topları unuttum ya.
Peki Alisa, biz topları nereden alacağız?
Topları İngiliz marketten alabiliriz.
Alisa, biz İngilizce bilmiyoruz.
Önemli değil, ben öğretebilirim. İngilizce'de top, ball demek.
Alisa, tekrar et lütfen.
Tabii ki ball.
Hiç zor değilmiş. Ball, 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 ball.
Aferin sana. Peki markete gidebilir misin?
Tabii ki de. Of. Top ball demek, top ball demek, top ball demek. Oo, markete de geldim. İşte market. İyi günler.
Hello, how can I help you?
Bana bir tane top, ay, ball lazım.
Come with me, please.
Look what I have. These are cups. These are bricks. This is a bubble blower. This is a ball.
Ball. Evet, alıyorum.
Let's check out.
Geliyorum, geliyorum.
It costs 1.
One kaç oluyor? He, bir. İşte bir. Teşekkür ederim.
You are welcome. See you soon.
Goodbye. Ben bir tane bol aldım. İşte ben geldim. Bol getirdim.
<gasps> Bir tane mi top? Bu çok az ama.
Peki çok top İngilizce'de ne demek?
İngilizce'de çok top, many balls demek.
Peki çok top kaç para tutar? Yani many balls.
Çok top çok para eder. Benim kartımla ödeyebilirsin.
Teşekkür ederim. Many balls, many balls. Sizin çok topunuz var mı? Many balls.
Yes, we do.
İşte benim kartım.
Here they are.
Teşekkür ederim. Hadi beni takip et.
Thank you. See you soon.
Aa, geldin. Peki toplar nerede? İşte many balls.
Ne kadar çok topumuz oldu. Many balls. Many balls.
Hadi çocuklar, hep beraber oynayalım.
Woo. Woo.
Dururu. Oo, çok güzel. Pow, pow. Ben çok beğendim. Woo. Woo, çok eğlenceli. Ha ha ha, çok eğlenceli. Şimdi hiç sıkılmıyoruz. Hey hey. Evet, çok eğlenceli.
Şimdi sen İngilizce'de topun ball olduğunu, çok topun ise many ball olduğunu biliyorsun. Haydi görüşmek üzere. Bye bye.